Ben anamdan doğdum, türkü söylerim. Bak dilim döndü, türkü söylüyorum. Bak, bunu kullar şahit, Allah şahit. Benim lakabım da Nani'ydi. Dedem Nani derdi bana. Nani biliyorsun bir türkü, bir havanın ismidir, bir türkünün ismi. Nani derdi bana. Ben böyle 4 yaşına, 5 yaşına dilim döndüğü zaman hep türkü demişim. İlkokulda zaten okullar arası hep şeydeydim. Bütün derslerim kötü, bir müzik çok iyiydi. <laughs> Yani derler ya bir insan yani sanatçı doğar işte ben Allah bana öyle bir şey bahşetti. Ben o günden beri, doğduğumdan beri türkü okuyorum yani. Okullarda, düğünlerde aranan adamdım çocuk. Bak bir düğün var, bak bir hatıramı daha anlatayım size. Bir düğün var, yani 1-2 bin kişi abartmayan, daha da fazla belki, büyük bir bahçede. Hanımlar daha geride, erkekler daha önde. Hanımlar yani şey anlamında, yani hanımlar küçümseme anlamında değil. Yani hanımlarla erkekler çok karışık değil. Böyle arkada. Ben ortada kemençe çalıyor, ben okuyorum. Bak o kadar küçüğüm ki işte göremiyorum. Sesi duyuyorlar, beni göremiyorlar. Bir rahmetli bizim bir köy aşağı köyden bir komşumuz, abimiz Necati abi, Allah rahmet eylesin. Beni bakın, beni tek eliyle buramdan tuttu. Böyle bayrak gibi gösterdi beni. Bak ne kadar küçüğüm türkü okurken. Bak böyle her tarafa gösterdi. Bak bu söyleyen bu adamdır. <laughs> Allah rahmet eylesin.
Çok çok güzel bir hatıra.
Yani çocukluktan beri söylüyorum düğünler Rize'de. Ondan sonra tabii dedim ya Rize'ye sığmayız artık yani mecbur. Ben babamın parasıyla da gelmedim yani. <laughs> Dedim İstanbul'a gideceğim kesin. İstanbul'a yani bu işin artık İstanbul'da olup kaset yapmam gerektiğini anladın mı? Yani bunu kavradım. Dedim ya şeylerim var. Bir şeyleri yazıyoruz, çiziyoruz. İçim dolu böyle. Onun için ben kaset yapacağım. Unkapanı'na gideceğim. Kaset yapan sanatçı oluyor. Yani herkese de kaset yapmayla o zaman. Şimdi ve öyle cebine koy para da git oraya Türkiye, şimdi öyle bir şey yok. Yani o sinifi geçeceksin. Seni dinleyecekler, orada yönetmen var. Yani öyleydi bu işler. Sonra ben İstanbul'a geldim. Unkapanı'nın yolunu tuttum. O zaman Karadeniz kasetlerini bir tane firma yapardı. İsmi Harika. Tek o yapardı. Yani çok müstesnadır böyle başka firmaların hepsi oradaydı Karadeniz. Zaten Erkan Ocak da orada. O şey orada asolist. Ben direkt oraya gittim. Oranın müzik direktörü rahmetli oldu. Udi Bestekar, Allah rahmet eylesin. Bayram Durmaztuna. Odaya aldılar beni. Dedim ki ben türkü okuyorum. Kaset edeceğim dedim. İşte orada. Dediler tabii, heyecanımı da anladılar. İşte o yönetmeni çağırdı. O beni bir odaya getirdi. Dedi ki sen dedi bir çay elinden öteye dedi parçası söyle bakayım. Yani o sesimin şeyini benim diyorum abi benim parçalarım var. Boş ver parçanı dedi. Şu bildiğimiz klasik bir çay elinden oku dedi.
Ben tabii bir çay elinden öteye, çay elinden yani gidelim yani yani gidelim yani. Aynen böyle söyleyeyim yani o kadar kendimden emin. Yemin ederim ya ikinci kupleyi dinlemedi adam ya. Dedi ki oğlum eserlerin var mı dedi. Hafta sonu hemen kasetini <laughs> yapalım tabii. <laughs> Tabii o İstanbul'da ki hikayem de o başladığı zaman orayı tabii geçiyoruz tabii çok. Şimdi birinci derecede akraban yok burada. Tabii yani sığınacağın, gideceğin, kalacağın bir evde yok. Öyle şeylerde yaşadık çok. Yani yoksulluklar yaşadık tabii.
Bakınca yani o hikaye
Tabii o uzun hikaye, çok uzun hikaye.
neler neler var.
Ya tabii ondan sonra işte
Orada İMÇ'ye mi girdiniz peki?
tabii İMÇ'ye işte bu şeye
İMÇ'ye girdiniz.
Harika müzik.
harika müzik şeyde yaptım işte ilk kasetimi. Şimdi o zaman mesela ben böyle sazlı mazlı istiyorum. Yok dediler. İlk kasete sen kemençeyle bir türkü bir kaset yap. Masraf olmasın diye belki satmaz. <laughs> Tabii. Tabii tabii. İlk kasetim kemençeyle. Yalnız bir kemençe.
Volkan Ocaklı şeyi var yani.
Tabii.
Orada.
Ya ben diyorum ki yani öyle bak o zaman da bu işi yani tamam gencim, toyum yani acemiyim belki ama o zaman da kavruyorum ya ben böyle sazlı, çok sazlı, sesli istiyorum böyle ritimli istiyorum. Yani çok mahalli olma, daha genel bir şey. Yapmadılar bana. Dediler ki yok. Sen tek şey okuyacaksın. İşte tek kaset yaptım. Acayip enteresan. O tek kemence kasetim acayip ses getirdi. Daha 6 ay geçmeden ikinci kasetin istediğin sazlar, hoca çağırdı beni. İstediğin sazları dedi, sana dedi temin edeceğim. Türkiye'nin en iyi sazları. Yani TRT'ye çalan Zafer hocalar. Yani hala bugün tabii bu hocalar geldi hepsi. O zaman tabii canlı kayıt. Anladın tabii. İkinci kasetimi yaptım. Sonra üçüncü kasetimi yaptım. Ay mısın güneş misin Fadime diye. Hala tabii çok sanatçı dostlarımız tarafından okundu, icra edildi.
Hala.
Onu patlattım. Öyle devam etti.